Anka, Türkiye'de insansız hava aracının geliştirilmesi aşamasından itibaren bu noktaya gelene kadarki süreçteki bütün emeğin, bütün çabanın, bütün özverinin dört harflik bir kısaltması.
Anka kuşu bütün kültürlerde var. Küllerinden tekrar yaratılma kavramı olarak ortaya konur. Bizim Ankamız biraz farklı. Bizim Ankamız ülkeleri koruyor.
Anka insansız hava aracı birçok faydalı yük taşıma kapasitesiyle çok ön plana çıkıyor. Savunma sanayinde zaten Türkiye'nin yaptığı büyük bir atılım var. Burada da en büyük yaptığı atılım insansız hava araçlarında özellikle Anka'yla gerçekleşti.
Kule Anka. 03 pistinden kalkış müsaadesi.
Anlaşıldı. 03'e kalkış serbest. Son rüzgar 0.50'den 4 knot, altimetre 1020.
Anka'nın inanılmaz bir serüveni var. Baştan sona kadar bizim için heyecanlı bir macera, heyecanlı bir yolculuk oldu. Aslında Anka yerli ve milli bizim için en önemli bir ilk platformumuz diyebiliriz. Bir ürünü tasarlamak, üretmek, akabinde sahada görmek, yurt içinde, yurt dışında operasyonlarda kullanıldığını görmek bir savunma sanayi şirketi için inanılmaz, muazzam, görkemli bir gösteri, görkemli bir şölen ve bir gurur. TUSAŞ ile Anka'nın hikayesi aslında birbirine çok benziyor. TUSAŞ da zorluklar içerisinde kuruldu, imkansızlıklar içerisinde kuruldu. O zaman insanlar bir araya geldiğinde bir hesap yapsaydı, bir kitap yapsaydı, denilseydi ki TUSAŞ kurulacak fakat bunun için bir para yok, bir know-how yok, bir bilgi yok, bir yetenek yok. Yani her şey yoktu. Sadece yapılmasına, kurulmasına olan inanç vardı ve bu inançla bütün imkansızlıklara rağmen kuruldu. Anka'nın da serüveni buna benziyor. Türkiye yurt dışından İHA'larını alıyordu, parasını ödüyordu, istediği gibi kullanılıyordu, yabancıların denetiminde kullanıyordu ve nasıl yaparız, yapabilir miyiz denilmedi, yola çıkıldı ve kısa sürede TUSAŞ Ankalarını başardı, tasarladı, üretti. Yurt içinde ve yurt dışında birçok başarılı operasyona imza attı. Artık bizim için nihai hedef, görkemli hedef bunu taşlarından yurt dışına ihraç edebilmektir.
Tunus bir İHA ihalesi süreci açtı. Tunus'ta ilk toplantımız 18 Temmuz 2018 tarihinde gerçekleşti. Tunus'ta gerçekleşti. Bir davet ettiler bizi ve Tunus'a gittik. İlk giden ekipte sunum yapan kişi benim. Orada bayağı komuta kademesinden farklı kişilerle beraber yaklaşık 20 kişi falan bir toplantı odasında onlara sunum yaptık. Sunumda Anka'yı anlattık, Anka'nın kabiliyetlerini anlattık.
İstanbul'da gerçekleşen bir savunma fuarı vardı, İDEF. Tunus'tan da üst düzey yetkililer buraya geldiler. Burada da bizim yöneticilerimizle görüşmelerini yaptılar. Ürünleri gerçek birebir olarak gördüler. Daha sonra 2019 yılının sonlarına doğru bizi sözleşme görüşmesine çağırdılar. Biz buradan bir heyette kalktık, sözleşme görüşmesine gittik. Orada bir görüşme ve işte Tunusların artık istediği nihai konfigürasyonun belirlenmesine çalışıldı.
Tunus'tan böyle bir talep gelince dokümanlarımızı hazırladık. Farklı ülkelerden teklifler de iletildiğini biliyorduk. Birkaç ülkeyle birlikte bir yarış ortamına girildi.
Bunların içinde Amerika, Fransa, İtalya, Çin gibi firmalar ve insansız hava aracı konusunda uzman ülkelerle ve şirketlerle rekabet içine girdik.
Bu ülkeler genelde şunu çok yaşamışlar. İşte birileri bir şeyler satmış. Ondan sonra da arkasından bakmamışlar, hiç destek vermemişler. Bizim en güçlü yanlarımızdan biri, biz hiçbir müşterimizi veya kullanıcımızı yalnız bırakmıyoruz. Her zaman onların yanındayız. Onların görev yaptığı görevlerde karşılaşacağı sorunlar varsa veya bir müddet bizden destek istiyorlarsa bu görevlerini yapacakken onların mutlaka yanında durmaya özen gösteriyoruz. Yalnız bırakmıyoruz. O yalnızlık duygusunu yaşamalarını istemiyoruz. Genelde birçok ülke işte batılı ülkelerden aldığı yüksek meblağlarla aldığı silahlar sonrasında ya da böyle teknolojiler sonrasında onu kullanamaz durumda kalıyorlar veya bir müddet sonra artık işletemez durumda kalıyorlar. Biz ise kendimizi bir satıcı gibi değil, çözüm ortağı, bir onların yanında duran bir partner gibi konumlandırıyoruz.
Tunus tarafıyla biz bu sözleşmeleri yürütürken Tunus karşı tarafta da aslında bir hükümette bir devamlı değişiklikler oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 3 kere hükümet değişti. 2019 yılı içinde eski cumhurbaşkanları vefat etti. İşte bir cumhurbaşkanlığı seçim sürecine girdiler. Yani politik olarak da oradaki her değişiklik bizde tekrardan mı başlayacağız? Tabii haliyle askerler yeni atanan kişilere süreci yeni baştan anlatıyorlar. Bu da bizde hep bir gecikmeye sebep oluyor. İşte acaba yeni gelen hükümet işte bizle ilişkileri nasıl olacak, nasıl edecek? Tabii savunma sanayinde çalıştığımız için ikili ilişkiler de devlet bazında önemli. Burada da hep bir bizim için kritik anlardı diyebiliriz. Tekrar yazışmalar yapılıyor, devamlı değişiklikler oluyor. İşte biz onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Onlar bize sordukları sorular oluyor. Daha sonra 2019'un sonuna doğru biz buradan imzalı sözleşmeleri gönderdik. Biz sözleşmeyi imzaladık. Tamam dedik, her şey okeylendi. Sözleşmeleri gönderdik ama gönderdiğimiz tatil Noel tatiline geliyordu tarih. Kargoya verdik buradan. Kargo bir türlü gitmiyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bir türlü normalde buradan Tunus'a her gün uçak var. Ama kargo ile gönderildiği için kargo Avrupa üstünden gidiyor. Avrupa'da da tatil. Biz burada her gün işte tracking numarasından takip ediyoruz. Bakıyoruz hala kargoda bekliyor, hala bekliyor. Ne zaman gidecek? Karşı taraf da soruyor, gönderdiniz mi? Çünkü onlar da bir an evvel üst düzey bir heyet toplantısına sokacaklar. Oradan onayı alacaklar. Onlar da imzalayacaklarını bir an evvel bize imzalayıp ileteceklerini söylüyorlar. Tabii bu bizim için bir ilk. Benim içinde bulunduğum bu kadar ileri seviyeye geldiğimiz ilk proje diyebiliriz. Şirketimizin de ilk İHA ihracatı olacak. Herkes çok heyecanlı, herkes bekliyor. Neyse yılbaşından sonra gitti, paketler karşı tarafa ulaştı. Tamam dedik, ulaştılar. Dediler ki bizim Ocak ayında bir işte yüksek istişare toplantımız var. O toplantıda imzalayacağız. Tamam dedik. Toplantı oldu ama hani imzalı doküman bize bir türlü gelmiyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bu arada Mart 2020'de Tunus'ta bir fuar oldu. Biz buradan Anka'yı, birebir Anka'yı gerçek ölçülerde mock-up'ını götürdük Tunus fuarına. Cumhurbaşkanı geldi, Tunus Cumhurbaşkanı geldi. Anka'nın önünde birebir, hatta Tunus Hava Kuvvetleri Komutanı anlattı ürünü, sanki kendi ürünleriymiş gibi. Bu da bizi çok gururlandırdı, onurlandırdı. Orada güzel bir süreci geçirirken Tunus fuarının dönüşü bütün dünyada Covid-19 pandemisi çıktı. Biz bir eyvah dedik. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Burada iş yerleri kapalı, Tunus'ta iş yerleri kapalı, muhataplarımıza ulaşamıyoruz. Ama biz bir an evvel de bitirmek istiyoruz. Bu kadar yaklaşmışız, bu kadar gelmişiz. 2020 yılının sonlarına doğru bize imzalı dokümanlar geldi. Resmi bildirim yapılmasından sonra Tunus pilotları buraya TUSAŞ'a eğitim almaya geldiler. Biz eğitimleri önceden vereceğiz. Anka'yı Tunus'a teslim ettiğimizde zaten kullanılabilir hale gelmeleri için yaklaşık işte Aralık 2020'den itibaren eğitimlere başladık. Tunuslu pilotlar, faydalı yük operatörleri, bakımcılar peyderpey tesislerimize geleceklerdi ve biz bunların eğitimlerini tamamlayıp tekrar Tunus'a gönderecektik. Bu da önemli bir bizim için kilometre taşıydı diyebiliriz.
Tunus ekibinin de ellerinde şu anda bir drone olmaması ve ilk defa insansız hava aracıyla çalışacakları için kendileri de çok heyecanlılardı. Bu heyecanı alanda gördük. Uçuş hattında özellikle eğitimler esnasında ne kadar istekli, ne kadar heyecanlı olduklarını gördük. Biz de bu heyecana ortak olduk. Bizi çok gururlandırdı. Bu çerçevede bildiğimiz birçok noktayı aktarmaya çalıştık kendileriyle. Onlar da her şeyi öğrenmek istediler. Güzel bir süreçti. Her iki taraf için de faydalı bir süreçti.
Uzun bir zaman geçirdik arkadaşlarla birlikte. Çoğuyla artık ismen bile isimlerini söyleyecek kadar dahi tanışmıştık. En nihayetinde de diploma törenlerinde bir araya geldik. Onlar diploma aldıkları zaman sanki içimizden birisi olmuş bunlar hepsi.
İnsansız hava araçları yerde yer kontrol istasyonu dediğimiz sistemler tarafından, gerçek pilotlar tarafından idame edilmektedir. Bu yer kontrol istasyonlarından kaldırılan uçaklar farklı haberleşme ağlarına bağlanarak uzaklara gidebilmektedir. Bu yer kontrol istasyonları başka şehirlerdeki yer kontrol istasyonlarına da devredilerek oradan da farklı haberleşme sistemleri kullanılarak idame edilebilmektedir. Aynı şekilde bu haberleşme sistemi bir uydu da olabilir.
Anka birçok uçağın ayrı ayrı yaptığı görevleri tek başına yapabiliyor. Yani bir kamera taşıyan bir uçak, bir de silah taşıyan bir savaş uçağının yaptığı görevi o tek başına daha uzun süre gerçekleştirmektedir. Anka'nın en büyük özelliklerinden birisi bence şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok aktif bir şekilde, çok etkili ve çok başarılı bir şekilde kullanabiliyor olması. Birçok operasyonda en önemli oyuncu olarak operasyonlarda görev aldı.
Terör sıkıntıları sebeple Anka'nın o terör sıkıntılarını çözeceğine inanıyorlar. O yüzden gözlerinde o şeyi, ışıltıyı görüyorsunuz. Oraya gittiğinizde uçak orada ilk motoru çalıştığında başında en az 50 kişi vardı yani. Çok mutlulardı. Bize de inandılar. Oradaki motor çalıştırma heyecanı benim için de geçer. Yani bizim ekip için de dahil. Anka'nın burada ilk yürüyüşünü 3 metre yürüdüğündeki heyecanımız Tunus'ta o gün motor çalıştırma heyecanıyla aynı aslında. Hiç azalmadı, devam ediyor. Çocuğum gibi açıkçası. Öyle bakıyoruz. Emekledi, uçurduk, gönderdik, büyüttü. İşte belki şu Tunus'u için belki evlendirdik, evden gönderdik gibi bir şey yapabiliriz, tabir kullanabiliriz açıkçası. O heyecan inanılmaz. Yani şirketteki çoğu arkadaş için öyledir ama benim için başından sonuna bu projenin başında bulunmak ve bu ilk ihracatta bulunmak tarif edilebilir bir duygu değil açıkçası.
Bu sistemin bu noktalara gelmesi çok kolay olmadı. Çok büyük özveri istedi. Yani uçuş, sabahın köründe uçuşlar, 30 saat uçabilen bir uçağı 30 saat uçurmak, onunla birlikte yerde onu takip etmek, onun tasarımında çıkan sorunlarla uğraşmak, bir uçağın içinde değilsiniz, ne olduğunu göremiyorsunuz uçakta, onu yerden sanki içindeymiş gibi idame edebilmek için gerekli tüm eforları sağlamak bizim için gerçekten büyük bir tecrübe oldu. Ve artık tüm teknisyen ve mühendis arkadaşlarla birlikte bu özverimizle ortaya çıkmış üründe bir aile birlikteliğimiz oldu. Anka'da hepimizin çocuğu.
Fatih İstanbul'u almaya niyetlendiğinde komutanlardan bir tanesi ona biz İstanbul'u alamayız. Onların surları çok kalın, onları delecek topumuz yok dediğinde o topu da yapacak olan benim, İstanbul'da alacak olan benim cevabını vermişti. Ve gerçekten İstanbul'un alınmasından da çok ciddi bir hazırlık var. Yüzlerce geliştirilen teknoloji var. Bu teknolojilerden bir tanesi top ama bir diğeri eğik atış, surları yıkmak için tünel kazma teknikleri, surlara tırmanılacak cihazlar, ekipmanlar, aletler. Böyle savaşlar sırf gazla ve böyle şeyle kazanılmıyor. İşin yapılması için gerekli olan şeyler belli. O işleri doğru bir şekilde zamanında yaparsanız siz de hedefinize ulaşıyorsunuz. Onları mantıklı, planlı, programlı, doğru bir şekilde yapmak lazım. Ankara böyle bir çalışmanın ürünü.
Doğada kuşlar çok güzel uçarlar. Hepsini böyle imrenerek seyrederiz ama uçak yapan firmalar demir kuşunu havaya kaldırdıkları zaman çok duygulanırlar. Tabii bizim demir kuşumuz Ankamız, küllerinden tekrar yaratıldığına inanılan bir kuş bu. İnşallah hep havada duracak. İnşallah Tunus'a da güven verecektir.
Türk Hava Yolları'nda uzun yıllar kargoda başkanlık yaptım. Bu süreçte ilk defa yurt dışından kargo uçakları Fransa'dan geldiği zaman uçağı karşılardık. Uçakta Airbus'lu yetkililerle birlikte uçağın başında bir fotoğraf çekilirdik ve gurur duyardık. Derdik ki evet, biz yurt dışından bu uçağı aldık, geldik ve bununla birlikte Türkiye'ye dünyada hizmet edeceğiz. Bunun gururunu yaşardık. Fakat geçen Tunuslu heyet buraya geldi. Onların adına hazırladığımız ankaları gördüler ve onlarla bizim ankaların başında bir fotoğraf çekildik. O zaman aslında şunu düşündüm. Dedim ki ya yıllar önce biz yabancıların getirdiği uçaklarla fotoğraf çekilip sevinirken şimdi öyle bir noktaya geldik ki artık biz kendi ürettiğimiz ürünleri dünyaya satıyoruz. Bunlarla yabancı ülkelerin insanlarla fotoğraf çekiyoruz. Onlar o sevinci yaşarken biz aslında çok daha başka bir gurur yaşıyoruz.
Bunun devamını getirmek, başarılı işlere imza atmak da bundan sonra bizim en önemli görevimiz. Bunun için azimle durmadan çalışacağız.